Hoş geldiniz arkadaşlar. Çok merak edip sürekli sorduğunuz hassasiyet ayarlarımla bugün karşınızdayım. Bugün sizlere kendi hassasiyet ayarlarımı göstereceğim. Sprey atarken nelere dikkat etmeniz gerektiğinden bahsedeceğim. Bu videoya 300 like gelirse kendi hassasiyetlerinizi nasıl ayarlayabilirsiniz detaylı bir şekilde video çekip atacağım. Aim çalışırken veya hassasiyet ayarlarken spreylerinizi ayakta atın ve eklenti olarak sadece uzatılmış şarjör kullanın. Hassasiyetlerinizi en çok kontrol edemediğiniz silaha göre ayarlamaya çalışın. Ben kendi hassasiyetlerimi M762'ye göre ayarladım. Bu arada ben 4 parmak jiroskop ile iPhone XS kullanıyorum. Yakın mesafe dışında full jiroskop kullanıyorum. Oturarak sprey atmaya kendinizi alıştırmaya çalışın. Alıştığınız zaman 300 metreye bile oturarak sprey atabilirsiniz. Aim çalışırken veya hassasiyet ayarlarken bir dikkat etmeniz gereken nokta da sprey atarken her 15 mermide aim'inizi farklı yere kaydırıp orada düz bir şekilde sprey atmaya çalışın. Bunu başarabilirseniz hem spreyleriniz çok daha iyi olur hem de kontrollü bir şekilde sprey atmasını öğrenirsiniz. Ve sprey atarken arkadaşlar dikkat etmeniz gereken şuradaki ince pik noktalarına spreyi rahat bir şekilde kaydırmanız. Öncelikle şunu göstereyim. Şimdi sizleri hassasiyet ayarlarımla baş başa bırakacağım arkadaşlar. Videonun sonunda kendi oyunumdan sahneler ekleyeceğim. İzlemenizi şiddetle tavsiye ederim. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki video içeriğinde ne görmek istersiniz yorumlarda mutlaka belirtin. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on.
Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, the highways, till my shadow turns to sun rays. We'll go, through the wastelands.
A4 buldum.
Ha, burada drop varmış kardeşler. Tepede. Ha, ileride.